Sevgi dolu şu yürekte nice sırrı saklarız biz. Şair olur dizelerle gönülleri yoklarız biz. Hoşgörü bizde özellik, gördüğümüz hep güzellik. Duygu duygu coşan selik, Kaf Dağı'ndan aşarız biz. Sükut bizde, sükut bizde sevda beyim, gönül deli mısra beyim, daha bilmem, daha bilmem ne diyeyim, az bulunan çoklarız biz. Kıymetli misafirlerimiz, Kayseri Kültür ve Turizm Derneği'nin düzenlediği Dünya Şiir Günü programına onurlandırdığınız için teşekkür ediyoruz. Kayseri Kültür ve Turizm Derneği adına hepinize hoş geldiniz diyor. Saygı, sevgi ve muhabbetlerimizi selamlıyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Programımıza saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşı okumasıyla başlıyoruz.
Yönetim Kurulu ve bu programda yer alan bütün arkadaşlarım adına selamlıyorum. Dünya Şiir Günü programına hoş geldiniz. Kayseri Kültür ve Turizm Derneği 1956 yılında kurulmuştur. Bugüne kadar birçok kültür faaliyetine öncülük etmiştir. Derneğimiz UNICEF tarafından 21 Mart'ın Şiir Günü ilan edilmesi üzerine Türk kültüründe önemli yeri olan 21 Mart Nevruz ve Ergenekon Bayramı'na ek olarak Dünya Şiir Günü'nde programını almıştır. Türk dünyasının Nevruz Ergenekon Bayramı'nı da bu vesileyle kutlarız. Allah nasip ederse bundan sonraki şiir günlerimizde Dünya Şiir Ödülü, Türkiye Şiir Ödülü ve Kayseri Şiir Ödülü başlığı altında şiir ödülleri düzenlenecektir. Seçici kurulumuz Kayseri Kültür ve Turizm Derneği'nin her biri değerli kültür adamı olan yönetim kurulumuz üyeleridir. Bunlar tarafından ödüle layık kişiler tespit edilecek, 21 Mart günlerinde ödülleri dağıtılacaktır. Bu ödüllerimiz edebiyatımızın diğer dallarında da verilecektir. Her yıl Nisan ayı içerisinde Kayseri Valiliği, Erciyes Üniversitesi ve Büyükşehir Belediye Başkanlığımız tarafından müştereken düzenledikleri Kayseri Kültür Haftası çerçevesinde bu yılda Kayseri Kültür ve Turizmine Hizmet Ödülü yine 5 kuruluşumuza ve 5 kültür adamımıza verilecektir. Bu yıl için Kayseri Kültür ve Turizm Ödüllerine layık görülen şahıslar Kazım Yedekçioğlu, Doçent Doktor Kemal Göde, Mehmet Çayırdağ, Yaşar Elden, Doktor Mustafa Dördüncü. Kuruluşlar olarak Erciyes Zafer Kurultayı Düzenleme ve Yaşatma Derneği, Kayısı Birlik Genel Müdürlüğü, Kent Turizm İşletmeleri, Akkışla Belediye Başkanlığı, Erciyes Televizyonu, Akın Günlük Gazetesi, Bindallı programından dolayı olarak tespit edilmiştir.
Derneğimiz tiyatro branşında da faaliyet göstermek ve bu konuda kabiliyetli insanlarımıza, gençlerimize imkan sağlamak gayesiyle Oba Tiyatrosu kurma çalışmalarımız devam etmektedir. Yine Türk Sanat ve Halk Müziği kurs ve korosu kurma çalışmalarımız da devam etmektedir. İnşallah önümüzdeki yıllarda bu birimlerimizin faaliyetlerinin şiir günlerimize ve Kayseri kültürüne katkıları olacaktır. Mayıs ayından itibaren Kayseri Kültür ve Turizm Derneği haber bülteni yayınlayacak ve Kayseri'deki her türlü kültür faaliyetlerine yer verilecektir. Yine derneğimiz adına sadece Kayserili ve Kayseri'deki şairlerimizin şiirlerinin yer alacağı şiir dergisi yayınlanacaktır. Bugüne kadar Kayseri Kültür ve Turizm Derneği faaliyetlerinde hiçbir ayrıma, kibire, fitneye yer vermemiştir. Bu ilkeye sadık kalmaya devam edilecektir. Kayseri'den, kültürden yana her türlü teklifleriniz bizim için muteber olmuştur. Okul dernek olma özelliğimiz devam edecektir. Tecrübeli ve kıdemli üyelerimiz, arkadaşlarımız, gönül dostlarımız gençlerin yetişmesinde yardımcı olacaklar, yol göstereceklerdir. İmkanlarımız ölçüsünde her türlü kültür faaliyetleri desteklenecektir. Bu programın düzenlenmesinde bizlere yardımcı olan Kayısı Birlik Genel Müdürlüğü'ne ve Genel Müdürü Doktor Mustafa Dördüncü'ye, Kayseri Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyelerine ve mensuplarına, Laçin Kırtasiye mensuplarına, kültür insanlarımıza, şairlerimize ve bu gecemize katılan bütün misafirlerimize teşekkür ediyor, saygılarımızı sunuyorum.